Herkese merhaba, ben Mimar Nazlı Korku. Bugün yepyeni bir projeyle karşınızdayım. Çorum Osmancık'ta 450 metrekareye geçkin bir arsası bulunan işverenimizin isteklerine ve arsa yapısına göre projemizi tasarladık. Bu projemiz hem mimari, hem iç mimari hem de peyzaj tasarımı olarak müşterimizle birlikte tasarlandı. İki kattan oluşan bu projemizin zemin katında ortak kullanım alanları kurgulanırken üst katımızda ise yatma birimleri planlandı. Mimari ve peyzaj mimarisine modern tasarım ilkesi ele alınan bu projemizin iç mimarisinde luxury bir tasarıma gidildi. Her projemize başlamadan önce arazimizin verilerine bakarak bir analiz yapıyoruz. Sonuca en verimli ve sağlıklı şekilde ulaşabilmek için bu veriler bizlere çok yardımcı oluyor. Bu projemizde arsa ulaşımına, topografyaya, iklime, gölge ve güneş analizine, hakim rüzgar yönüne bakarak projemizin ilk tasarım kararlarını vermiş olduk. Projemizde analizler ve vaziyet yerleşimlerine geçerek yavaş yavaş konsept proje tasarımlarına başlıyoruz. Bu gördüğümüz bubble diyagram planın ilk şekillenme aşamasında kullandığımız bir yöntem. Mekanların gölgelerine, güneşlenmesine, araziye göre yerleşimin kağıt üzerine dökerek planları şekillendirmeye başlıyoruz. Ve artık projemize taslak süreçlerini tamamlayıp ilk tasarım kararlarına son aşamaya gelmiş oluyor. Şu anda karşımızda projemizin vaziyet planını görüyoruz. 460 metrekarelik arsamızda ilk bizlere teslim edildiğinde arsanın emsalinin yüksek fakat arazinin yetersiz olduğunu gözlemledik. Zemindeki taksı tamamen kullanıp çekme mesafelerini tam olarak oturttuk. Yol ile aynı seviyeye girdiğimiz arsamıza direkt evimize ulaşıyoruz. Arsamızın iki cephesinden yol geçmekte. Yaya ve araç girişlerimiz yan yana fakat farklı giriş kapılarından sağlanmış. Zemin oturumu ise 173 metrekaredir. Evimizin oturum alanı analizlerimiz sonucu arsa etrafındaki yapılaşmaları, manzaraya, güneşlenmeye ve arsa kullanımı göz önüne alarak en doğru şekilde planlandı. Otopark alanı ve giriş kapısı yan yana planlandı ve girişe en kolay şekilde ulaşım sağlandı. Giriş verandasından geçerek antre alanına ulaşıyoruz. Antreye girince merdivenin görselliğiyle karşılaşıyoruz. Merdivenin sağ tarafında iç mimarın ve işverenimizin isteğine bağlı olarak dolap alanı bırakıldı. Ve ayrıca merdivenin altı dolap alanı olarak da kullanılabilir. Merdivenin çaprazında ise ana vestiyer dolabımız bulunmakta. Giriş verandasından geçerek antre alanına ulaşıyoruz. Mutfak planlaması işverenimizin özel isteğine göre planlandı.
Oturma alanı da oluşturan mutfağımız son dönemlerde gittikçe görmeye başladığımız mutfaklardan. Mutfak ile bağlantılı bir de kiler ve kahve alanı oluşturuldu. İlerledikçe lavabo ve WC alanını görmekteyiz. Koridorun sonunda geniş alana sahip salon alanını görmekteyiz. Salondan ve mutfaktan ayrı ayrı veranda alanına geçmekteyiz. Koridora dönecek olursak zemin katta çift işlevli kullanılacak hem oyun odası hem de misafir odasını görüyoruz. Ben alanın büyüklüğünü anlamanız adına yatak tefrişi kullandım fakat iç mimaride çok daha farklı bir tasarım göreceksiniz. Ve bu odanın kendine ait banyosu bulunmakta. Merdivenle üst kata çıktığımızda hol alanı ile karşılaşıyoruz. Bu katta bir ebeveyn odası ve ona ait giyinme odası, banyosu bulunmakta. Ayrıca bu odanın kendine ait de bir balkonu bulunmakta. Bu kattaki diğer odalar ise iki adet çocuk odası. Bu iki odanın kendine ait banyosu bulunmamakta. Bu odaların balkonu bulunmamakta fakat Fransız balkonu olarak pencerelerinde tasarım yapıldı. Bu kattaki ortak banyoyu ise bu iki oda kullanmakta. Diğer oda ise çalışma odası ve onun yanında da çamaşır odası bulunmakta. Cephelerimizden projemizi tanıtmaya devam edelim. Modern çizgilerle cephe tasarımı yaptığımız projemizde yatay ve dikey çizgilerin ahengine ve dengesine çok dikkat edildi. Bu açımızda otopark ve örtüsünü görüyorsunuz. Otopark örtüsü yapıdan bağımsız olmaması adına tasarıma dahil edilerek tasarlandı. Diğer türlü sonradan eklenmiş ve düşünülmemiş durabilme ihtimali çok yüksekti. İki araç arka arkaya sığacak şekilde planlandı. Veranda alanında işverenimiz rüzgarlık alanı yapmak istediği için bu kısım cam olarak planladık. Yola bakan bu cephemizde olabildiğince tasarımı ön plana çıkardık. İşverenimiz daha fazla malzeme kullanımı sevdiği için cephede farklı farklı malzemeler kullandık. Girişin üstünde ahşap kaplama tercih ederek ön plana çıkan bu kütlemizde kültür taşı kullanımı yapıldı. Veranda alanında yine işverenimiz bu alanı kapatmak istediği için cam olarak tasarlandı. Tasarımda antrasit kompozit kaplama cephemizi kütleyi saracak şekilde planladık. Buradaki taş kütleyi saracak şekilde planlanan bu kütlemizin ön cephesinde de ben taş kullanmayı tercih ederdim. İşveren tercihiyle ahşap kullanma kararı aldık. Otopark alanının üst örtüsü gibi barbekü alanının üst örtüsünde de yapıya dahil etme gibi bir planlamamız vardı. Ve yapının bir parçasıymış gibi kurgulanıp en sonunda bu halini aldı. Üst kattaki bazı kütleler renk ve malzeme olarak diğerlerinden ayrıldı ve fuga detaylarına yer verildi. Banyo pencereleri vasat olarak tercih edildi fakat tasarım bozmaması adına uzun bir bant içerisine yerleştirildi. Bu kısımda ise arka bahçedeki cephemizi görüyorsunuz. Otopark kütlesindeki cephemizi görüyorsunuz. Merdivenden modern çizgileri kaybetmeden iki adet bant pencere kullanıldı. Bu açımızda da gece görüntümüzü görüyorsunuz. Malzeme analizimize geçecek olursak, Girişin üstünde ahşap plaka kaplamalarımız mevcut. Onun hemen yanında kültür taşı kaplamamız bulunmakta ve bu kültür taşını saran alüminyum kompozit cephemiz bulunmakta. Alüminyum kompozit cephemizin ortasında yarıklar oluşturularak ahşap latalar kullanıldı. Pencerelerimizde antrasit PVC pencereler tercih ettik. Projemizin bazı alanlarında fugalı cephe kaplaması kullandık ve projemizin beyaz gördüğümüz alanında ise dekoratif boya kullanmayı planlıyoruz. Proje hakkında sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Yepyeni projelerde gelecek haftalarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.